Başımıza bir olay geldi. Ee, nasıl oldu? yirmi beş gün önce aracın tamiri yaptım. Çalışanların ustaya bıraktım. Benim usta tabii ki kademe kademe önce kaportasıyla başladı. Ee, bir telefon geldi. Ben herhalde araç
Ben bakıma bıraktım. Ee, yaklaşık elli, elli gün ya da elli beş gün civarı oldu. Ee, genel bir bakım olacaktı. Personel aracımız bizim. Ama e, iki gün, üç gün önce e, tamircimiz beni aradı. E, sağ ön ve sağ arka kapının çalındığını söyledi. Ardından e, emniyet güçlerimizin çalışmasıyla güvenlik kameralarından e, çok rahat sigara içerek, tahmin ediyorum sigara içerek sökmüş kapıları. E, ardından emniyetin çalışması sonrasında kapılar bize, kapıların bulunduğu söylendi. Emniyete gittik. Çok ilginç. O da kapıları bize teslim ederek kol, koltuğumuzun altına kapıları alarak teslim aldık. İnşallah yaptıracağız bakalım. Bir kişi söküyor. E, toplam ya iki ya üç kişi olacak. Ama inanılmaz serin kanlılar. Güler miyiz, ağlar mıyız? Artık e, her şeyimiz çalınıyor ama sipariş gibi. Bir de aracın e, sağ ön ve sağ arka kapısını polis e, şeyde buluyor. Kendi aracında buluyor. Kendi aracına takmış, kullanıyormuş.
Kendi aracına
Satmamış, aracına e, takmış zaten kapıları.
peki.
Önce inanmadım. Şaka gibiydi. İnanmadım, şaka yapıyorlar zannettim. Hatta dün bir gazeteci arkadaşımız paylaştı. E, yapay zekayla yapılmış diye birçok telefon aldık. Hala gülümsüyorum. Ee, üzülecek halimize gülümsüyoruz.
Şaka yapıyor diye düşündüm. Ee, güldüm ve kapattım. Bir daha görüşmedim. Sonra emniyete gelmem gerektiğini
Buraya getir, buraya. Gel.
Lan sen bu gofretleri getirdin.
Sırayla
İnşallah. Şeyhmus abi bize bak abi.
La oğlum ne?
Şeyhmus abi buraya bak.